Hepinize merhaba. Bugün muhteşem bir saatle birlikteyiz. Casio G A iki bin yüz, yani diğer adıyla casioak. Sizi önce bekletmeden bir kutusunu açalım. Daha sonra saatten bahsedelim. Aslında birçok kanalın da biliyorsunuz incelemesini yaptığı bir saat bu. Şöyle kutuyu açtım. Ya belgelerini falan özellikle koymadım. Çünkü hani zaten artık bunlar biliniyor. Kutudan ne çıktığının çok bir önemi olmadığını düşünüyorum ama güzel bir kutuyla geliyor. Klasik şöyle alüminyum G-Shock kutusuyla geliyor. Bunu kenara koyayım ve saat bizi tüm güzelliğiyle karşılıyor. E şimdi şöyle bir durum var. Bu saat için bence en başta onu söylemem lazım. Kesinlikle alırsanız Ersa saat garantili olmalı. Çünkü resmi distribütör o ve bir sürü birçok yerde birçok kez e, şeyleri satıyorlar. Replikaları satılıyor. Şöyle bir durum var. Replika zaten kimse artık demiyor. Zaten ben birkaç videomda da buna değinmiştim. Yurt dışı, yurt dışı ürün, yok şöyle ürün, yok böyle ürün. Hepsi çakma. Ersa saat garantisi yoksa ürün çakmadır. Bence böyledir. Yani tabii ki Amazon'dan falan alıp gelen vardır da ben size ikinci elde alanlar için bunu söylüyorum. Hani ikinci elde alıyorsanız siz yine Ersa saat garantili alın. Kendiniz alıyorsanız örneğin Amazon'da var orijinalleri. Tabii ki onlar Ersa saat garantili değil. Ama hani ilk dikkat etmeniz gereken şey bu saatin birçok kez çakmasının satıldığını gördüğüm için yani çakmasının olduğunu dikkat edelim. Bunu söylemek istiyorum en başta. Şimdi saatin hemen geçelim özelliklerine değil tabii ki olayına. Bu saat neden bu kadar popüler oldu? Şimdi bu saat iki bin yirmi yılında tanıtıldı. Şu an iki bin yirmi dört yılındayız ve aşırı hala popüler. O zamandan beri popüler. Başlarında yani böyle iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında aşırı bir hızlı stokların tükenme durumu vardı. Geliyordu, tükeniyordu, bitiyordu. Hani bunun da asıl sebebi tabii ki bu sekizgen yapısı. Gerald Genta'nın e, böyle Royal Oak tasarımına, Audemars Piguet Royal Oak tasarımına aşırı benzediği için bu saatin de lakabı Casio Oak oldu ve aşırı popüler o zamandan beri ve fiyatın uygun olmasıyla bunun da bir G-Shock olduğu için aşırı tutulduğunu söyleyebilirim. Hani hem, e, şey E, böyle sekizgen yapısı, hem böyle kasaya entegre bir şekilde olması saatin çok tutulmasına sebep oluyor. Hem de bu saat gerçekten boyutlar itibariyle çok hem diğer G-Shock'lara göre hem küçük hem de ince diyebilirim. kırk beş nokta dört milimetre bir kasa çapına sahip ama kare bir yapı olduğu için şöyle e, lug to lug aralığı da kısa, kırk sekiz buçuk milimetre. Aslında hani burada normalde kırk beş milimetrede biz elli bir elli ikiler görürüz ama burada kırk sekiz buçuk tutarak lug to lug aralığını gayet hani kompakt bir saat elde etmişler. Asıl vurucu nokta bir G-Shock'ta olmayacak kadar ince on bir nokta sekiz milimetre bir kalınlığa sahip. E zaten bu saatte bu şekilde ne olmuş oluyor? Evet, ince, kibar, şık görünüm yakalanmış oluyor ama bence en en önemli şey hitap ettiği kitle. Örnek veriyorum, daha önce işte saat severlerin yüzde otuzuna hitap ediyorsa bu kasa yapısıyla birlikte belki yüzde altmış yüzde yetmişine hitap etmeye başladı. Çünkü hem herkesin koluna rahatça uydu. Mesela ben normalde elli bir, bir, bir kere bir G-Shock aldım, elli bir elli iki milimetre. Taktım, takamadım yani, istediğimiz kadar sevelim, hoşumuza gitsin. E, takamıyorduk ama ben bunu aldım kırk beş milimetre, yani kısa lug to lug, ince, on yedi santim on yedi buçuk santim kolumda bile çok güzel bir şekilde kullanabildim. Hani artık şey yapmaya başladım yani, sevmeye başladım, daha fazla takmaya başladım. Evet, G-Shock güzeldi, seviyordum ama takamıyordum. Büyüktü çünkü çoğu. Sadece işte D V beş bin altı yüz vardı. O da hani eski klasik kasa olduğu için kare, e, dikdörtgen yapısı, onu takabiliyordum. Ama bu saat bize hani bunu kattı. İkinci bir olay olarak çok berrak bir cama sahip. Şöyle göstereyim. E, sanki hani yokmuş gibi büyük kaplaması olmamasına rağmen camı çok berrak ve dayanıklı. Kasanın bir tık altında kaldığı için de hani korkmadan takabiliyorsunuz. Analog göstergelerinin olması. Şöyle solda dokuz yönünde gün göstergesinin olması ve aşağıda da beş yönünde de bir ekranı var. Orada hem saati hem tarihi ve saatin diğer bütün teknik özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Burada elli altı on bir mekanizması kullanılmış ama e, hani yok yok diyebilirim. İşte dünya saati var, geri sayım, kronometre, beş tane alarm, ışık ışığının süresini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle şuradan basıp göstereyim. E, arkadaki L E D ekran ayrı aydınlanıyor alttan. E, şu köşede de göstereyim. Buradan da analog bir ışığı var. O aşırı hani şey olmuyor, parlak olmuyor belki ama size gece okurken gayet net bir görüntü sağlıyor.
Bu saat için değinmem gereken bir şey daha var. Mod olayı. Aşırı bir şekilde şeye sahip bu saat. Geniş mod, e, modlama seçeneklerine sahip. İşte çelik gerçek Casio Royal Oak gibi, pardon, Audemars Piguet Royal Oak gibi yapıyorlar. İşte deri takabiliyorsunuz, çeliğe döndürüyorsunuz, şeffafını yapabiliyorsunuz. Hatta bende vardı şeffafı. Onun da fotoğraflarını buraya eklerim. E, gayet güzel oluyor. Hani bu saat için ben şeylerden zaten bahsetmeyeceğim. İşte özelliklerinden, nasıl kurulur, nasıl yapılır, bunların hepsi kitapçığında da var. Ama e, yani gayet kaliteli bir saat olduğunu size hissettiriyor. Ama mesela şu olayı göstermek istiyorum açıkçası. Şöyle ayarlamak için bastığımda ekrandan, yani sizi saatin kullan, kullanacağınız yerlerden akrep yelkovan uzaklaşıyor. Sonra ayarınız bittikten sonra şöyle akıcı bir şekilde tekrar kendi yerini buluyor. Bu bile bence tek başına muhteşem bir özellik. Şimdi bir de koluma takıp on yedi buçuk santim kolumda bu kırk beş milimetre saat nasıl duruyor onu bir görelim. Şöyle taktım. Bu arada kasa yapısı karbon denilen bir kasa. Bu gerçek karbon değil ama, e, böyle farklı bir kasa yapmış burada Casio. E, gayet dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Bakın on yedi buçuk santim kolum var ve duruşu açıkçası muhteşem olduğunu söyleyebilirim. Yani gayet şey kompakt, küçük ve hani inceliğinden dolayı da şöyle göstereyim. Asla büyük bir bile şey gibi durmuyor, saat gibi durmuyor. Normalde ben tam bu görüntüyü kendi bilek boyutumda kırk iki milimetre saatlerde yakalıyordum. Burada bu laktulağın kısa olması bu saati de rahatlıkla takmamız sebep oldu. Bu arada artık bu saatin böyle yeni modelleri var. Kadın ya da unisex modelleri var. İşte G M A S iki bin yüz, G M A P iki bin yüz var. P iki bin yüzün burada tarih göstergesi yok. E, şuradaki gün göstergesi. Ama kırk milimetre çapında G M A S iki bin yüzde kırk iki küsur olması lazım. kırk iki nokta sekiz. O da daha kompakt olanı. Orada biraz daha yine farklılıklar var ama örnek veriyorum, bu toka normalde işte şöyle çelik geliyor. Orada plastik geliyor ama gayet hani onların da tercih edilebilir olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da bu saatte değinmek istediğim şey burada kordonun yumuşaklığı. Diğer kullandığım G-Shock'lara göre aşırı yumuşak bir kordona sahip. Ya burada biraz daha kalite hissiyatını arttırdığını söyleyebilirim. Bu saati almayı düşünenler için bence kesinlikle şey yapmasınlar, tereddüt etmesinler. Bu saat hem çok ikonik bir saat oldu artık, hem de Size yıllar boyunca kullanabileceğiniz bir saat, hatta çocuğunuza bile bırakabileceğiniz bence bir saat. Asla eskimeyecek bir tasarım zaten. Ee, yani başka söyleyecek hiçbir şey yok. Bir G-Shock her zaman bence bir G-Shock, G-Shock'tur yani. Çok değerli bir saat bence, fiyatlarından bağımsız kalite ve değerlere sahip bir e, ürün grubu. Bu video için, yani bu saat için söyleyeceklerim bu kadar. Biraz daha böyle hani genel konuşmak istedim. Çok teknik detaya girmedim. Zaten bu saati şey yapanlar, inceleyenler ve teknik olarak konuşanlar çok oldu. Ben de bir kendi açımdan konuşmak, anlatmak istedim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımı izlemeyi ve kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.